SÜVEYDÂ, koyu bir gecenin koynundayım. Ellerim sensizliğin avucunda. Öylesine üşüyor, öylesine titriyorum. Bağırsam duyulmaz sesim. Soluk soluğa hasret çekiyor nefesim. SÜVEYDÂ, alevi bol ateşi harlamışlar adına aşk koyup. Bu aşkın kazanında canım pişirmişler. Şimdi ağıt yakma zamanı senindir. Şimdi kahrolma zamanı senin. Suçluluktan değil feryadım. Vallahi yangından, acıdan ve kahırdandır. Bunca inleyiş, bunca ağlayış. SÜVEYDÂ, firkatin dişi ile kalbimi kemiriyorsun. Sen ehli şeriatsın, sana kanun gerek. Aşk ehlini bu kanunda döverler biliyorsun. Vur artık mızrağın da cellada şan gerek. SÜVEYDÂ, ne Mecnun Leyla'da gördü, ne Kerem Aslı'da benim sende gördüğümü. Sanma şair gönlüm çözer bu kör düğümü. SÜVEYDÂ, ya geçmezse sancın?